Selam Büyük Galatasaray ailesi, yine nefes kesen bir video ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce küçücük ama çok önemli bir hatırlatma. Taraftarın kanalı yalnızca sizin desteğinizle büyüyor. O yüzden daha videonun başındayken aşağıya bir beğeni bırakmayı ve henüz abone olmadıysanız aramıza katılmayı unutmayın. Bu videoda hedefimiz bin dokuz yüz beş beğeni olsun. Hadi lafı uzatmadan hemen başlayalım. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, İspanyol devi Atletico Madrid'in yıldız ismine talip oldu. Victor Osimhen, Leroy Sané ve İlkay Gündoğan gibi yıldız futbolcuların ardından Galatasaray dünya futbolunda gündem olacak bir isimle daha ilgileniyor. Sarı Kırmızılıların hedefinde bu kez Fransız süperstar Antoine Griezmann var. Fransız basınında Osimhen, Icardi, Sané ve İlkay Gündoğan gibi dünyaca ünlü futbolcuların takımda olmasının Griezmann'ın Galatasaray'a transferi konusunda büyük avantaj sağlayacağı belirtildi. Sarı Kırmızılıların Atletico Madrid ve futbolcuyla ara transfer döneminde görüşmelere başlayacağı aktarılan haberde, dünyaca ünlü Fransız futbolcunun Atletico Madrid'le iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi bulunduğu da aktarıldı. Griezmann'ın piyasa değeri ise on bir milyon euro civarında. Galatasaray stoper transferinde resmen harekete geçti. Şampiyonlar Ligi'nde son dönemde alınan sonuçlara rağmen çıtayı yükselten ve başarı hedefinden vazgeçmeyen Sarı Kırmızılılar defans hattını güçlendirmeye kararlı. Bu doğrultuda geniş bir transfer listesi havuzu oluşturan Galatasaray, Ocak ayında mutlaka bir stoper hamlesi yapmayı planlıyor. Listenin ilk sırasına yazılan isimse Real Madrid'in yıldızı Rüdiger. Sezon sonunda İspanyol deviyle sözleşmesi bitecek olan Antonio Rüdiger, tecrübesiyle teknik patron Okan Buruk'un radarına takılmış durumda. Real Madrid'le henüz yeni kontrat imzalamayan otuz iki yaşındaki Alman stoperin teklifleri açık olduğu belirtiliyor. Leroy Sané'den Galatasaray hakkında çok olumlu geri dönüşler alan Rüdiger, parçalı formayı giymeye oldukça sıcak bakıyor. Galatasaray oyuncunun sezon sonunda serbest kalacak olmasının avantajını da kullanarak önce Rüdiger'le görüşecek, ardından da Real Madrid'e transferi sezon sonuna bırakmamak adına teklifini sunacak. Buruk, transferin gerçekleşmesi halinde Rüdiger Sanchez ikilisinin Şampiyonlar Ligi'nde de ekibine seviye atlatacağını düşünüyor. Bu durumda milli stoper Abdülkerim de savunma rotasyonunun önemli bir parçası haline gelecek ve kadroda beklenen derinlik yaratılacak. Galatasaray uzun süredir peşinde olduğu Ademola Lookman transferinde satın alma opsiyonlu kiralık formülünü devreye sokmaya hazırlanıyor. Ocak ayındaki ara transfer döneminde harekete geçmeyi planlayan Sarı Kırmızılılar, Nijeryalı oyuncunun ayrılmaya sıcak baktığını değerlendiriyor. Sol ve sağ kanatta forma giyebilen yirmi yedi yaşındaki Ademola Lookman, Ağustos iki bin yirmi ikiden beri Serie A ekibi Atalanta'da oynuyor. iki bin yirmi yedi Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunan Nijeryalı futbolcunun piyasa değeri kırk milyon euro olarak gösteriliyor.
Bu sezon takımından ayrılmak isteyen Lookman'ın Galatasaray transferinde kiralık formülünün daha önce Victor Osimhen transferinde başarıyla uygulanan yöntemle benzerlik taşıması bekleniyor. Ademola Lookman kariyerinin en önemli çıkışını iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda Atalanta formasıyla Avrupa Ligi'nde yaptı. Bu turnuvada on bir maçta beş gol atıp bir asist yaparak toplam altı gole doğrudan katkı sağlayan Nijeryalı Yıldız, kariyerindeki en büyük başarılardan birine imza attı. Galatasaray Lookman transferinde satın alma opsiyonlu kiralık formülünü değerlendirerek hem finansal açıdan riski azaltmayı hem de oyuncunun takıma adaptasyonunu hızlandırmayı hedefliyor. Galatasaray'da bu sezon ilk on birdeki yerini kaybeden Kaan Ayhan transfer döneminde Körfez kulüplerinin ilgisini çekmeye başladı. Edinilen bilgilere göre Birleşik Arap Emirlikleri'nden Dubai merkezli bir kulüp milli futbolcunun durumunu yakından takip ediyor. Sarı Kırmızılılar'da Okan Buruk'un rotasyon tercihlerinde geri planda kalan Kaan Ayhan'ın Ocak ayı itibariyle geleceği yeniden şekillenebilir. Galatasaray yönetimi şu an için resmi bir teklif almadı ancak Dubai temsilcisinin sözlü olarak beş milyon euroluk teklif verdiği gelen bilgiler arasında. Kaan Ayhan'ın da hem maddi yönden tatmin olacağı hem de daha fazla süre bulabileceği bir takımda oynamaya sıcak baktığı iddia edildi. otuz bir yaşındaki milli futbolcu hem savunmanın ortasında hem orta sahada hem de sağ bekte görev alabiliyor. Transfer çalışmalarını sürdüren ve golcü arayışlarını sıklaştıran Galatasaray, Fransız forvet Elye Wahi'ye kanca attı. yirmi üç yaşındaki golcü sarı kırmızılıların ilgisine olumlu cevap verdi. En az üç takviye yapma kararı alan Galatasaray'da gündemdeki pozisyonlardan biri de forvet transferi. Osimhen'e alternatif golcü arayan Galatasaray yönetimi aradığı ismi Bundesliga'da buldu. İtalyan temsilcisi Milan'dan Santiago Gimenez'i de radarında tutan sarı kırmızılılar Elye Wahi'ye de yoğun pres yapıyor. Lens ve Marsilya sonrası Almanya'da da aradığını bulamayan yirmi üç yaşındaki Wahi'nin güncel piyasa değeri ise on sekiz milyon euro. Sarı Kırmızılıların Elye Wahi için Eintracht Frankfurt'ta satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapacağı öğrenildi. iki bin yirmi beş yılının Ocak ayında yirmi altı milyon euro karşılığında Marsilya'dan Frankfurt'a geçen golcü oyuncu için kariyeri boyunca toplamda seksen üç milyon euroluk bonservis ödemesi yapıldı. Takımıyla iki bin otuz yılına kadar kontratı bulunan Elye Wahi iki kez de Fransa U yirmi üç takımı forması giydi. Galatasaray kadrosunu güçlendirmek için harekete geçti. Hedeflerine ulaşmak adına nokta atışı takviyeler planlayan Sarı Kırmızılılar bu kez Borussia Dortmund'un yıldız ismi için transfer operasyonuna başlamış durumda. Bild'de yer alan habere göre Borussia Dortmund forması giyen Emre Can, Galatasaray'ın radarında yer alan isimlerden biri. Sarı Kırmızılı teknik heyetin sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan otuz iki yaşındaki futbolcuyu kadrosuna katmak adına oldukça istekli olduğu kaydedildi.
Savunmanın yanı sıra orta sahada da görev yapabilen deneyimli oyuncunun Borussia Dortmund'da kariyerine devam etmek istemediği ve Alman kulübünün de buna sıcak baktığı öğrenildi. Kariyerinde Bayern Münih, Leverkusen, Liverpool ve Juventus gibi kulüplerde forma giyen Emre Can, iki bin yirmi yazında İtalyan devi Juventus'tan Dortmund'a yirmi beş milyon euro karşılığında transfer olmuştu. Futbol hayatı boyunca kendisine toplamda kırk üç milyon euro ödenen Emre Can, kırk sekiz kez de Alman milli takımında forma giydi. Alman basını Okan Buruk'un stoper alternatifsizliğinden dolayı Emre Can'a çok sıcak baktığını ve Galatasaray yönetiminin de bu transferi tamamlamak için büyük mesafe kaydettiğini yazdı. Almanlara göre Fenerbahçe ve Beşiktaş da Emre Can için transfer yarışına girmeye hazır. Galatasaray'dan dünya futbolunu sarsacak transfer hamlesi geldi. Sarı Kırmızılı yönetim Liverpool'un Mısırlı süperstarı Muhammed Salah'ı kadrosuna katmak için tarihi bir operasyon başlattı. İngiliz basınının amiral gemisi The Mirror, Aslan'ın Salah planını tüm detaylarıyla ifşa etti. Ateşli taraftar arayan Salah için bütçe hazırlandığı Osimhen formülü devreye sokuldu. Victor Osimhen transferiyle tüm dünyada ses getiren Galatasaray, çıtayı stratosfere çıkarmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı yönetim Liverpool'la sözleşme durumu yılan hikayesine dönen ve ayrılık sinyalleri veren dünya yıldızı Muhammed Salah için resmi teklif yapmaya hazırlanıyor. İngiltere'nin saygın gazetelerinden The Mirror, Galatasaray'ın bu transferdeki ısrarını ve masadaki devasa planını okuyucularına duyurdu. Haberin detaylarına göre kariyerinin sonbaharında heyecanı yüksek ve tutkulu bir atmosferde top koşturmak isteyen Muhammed Salah, Galatasaray'ın ateşli taraftar gücünden etkilenmiş durumda. Ateşli bir kulüpte oynamak istiyorum diyen Mısırlı yıldızın bu kriteri sarı kırmızılı yönetimin elini güçlendiren en büyük koz. Galatasaray kurmaylarının Salah'ın durumunun netleşmesini beklediği ve transfer döneminde resmi adımı atarak işi bitirmeyi hedeflediği belirtildi. Galatasaray'ın bu transferdeki en büyük engeli olan Muhammed Salah'ın yıllık maaşı içinse çözüm yolu yine sponsor desteği olacak. Liverpool'da yıllık yaklaşık yirmi üç buçuk milyon euro kazanan Muhammed Salah için Sarı Kırmızılılar Osimhen transferinde olduğu gibi sponsorları devreye sokacak. Sarı Kırmızılı yönetimin kulübün mali yapısını sarsmadan sponsorların desteğiyle Salah'a yirmi bir milyon euro seviyesinde bir teklif sunmaya hazırlandığı ifade edildi. Osimhen'e sağlanan şartların bir benzerini Salah'a sunarak yıldız oyuncuyu ikna etmeyi planlayan Galatasaray, bu transferle marka değerini bambaşka bir seviyeye taşımayı hedefliyor.